Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bezelye, havuç ve patatesden oluşan bol vitaminli bir çorba yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor, denemenizi tavsiye ederim. 2 yemek kaşığı tereyağımızı erittikten sonra 1,5 yemek kaşığı un ilave edip biraz kavuruyoruz. Evet, unumuz kavruldu. Şimdi kırmızı toz biber, zerdeçal ve sarımsağımızı ekleyip soğuk su ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ederken de bir yandan hızlıca karıştıralım ki çorbamız topaklanmasın. Çorbamızın suyu kaynamaya başladı. 1 çay bardağı bezelye, küp küp doğranmış bir patates ve bir havuç ilave ediyoruz. Son olarak tuzumuzu da ekleyip çorbamızı pişmeye bırakıyoruz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.